Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde TİGEM'de çalışan işçileri taşıyan minibüs sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu tarlaya devrildi. Kazada on kişi yaralandı. Kaza akşam saatlerinde Suriye sınırındaki TİGEM arazilerinin bulunduğu ilçe merkezine on beş kilometre uzaklıktaki patika yolda meydana geldi. İddiaya göre TİGEM'de çalışan işçileri taşıyan minibüs sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu Telhamut Çadır Kenti yakınlarında kontrolden çıkarak yol kenarındaki tarlaya devrildi. Kazada sürücü Mahmut Merç'le minibüste bulunan Ahmet Yaşlı, Mehmet Savaş, Müslüm Büyük ve isimleri henüz belirlenemeyen altı işçi yaralandı. TİGEM'deki araçlar tarafından Çadır kentteki Sahra Hastanesi'ne taşınan yaralılar yapılan ilk müdahalenin ardından ambulanslarla Ceylanpınar Devlet Hastanesi'ne taşındı. Kazayı duyan AK Partili Ceylanpınar Belediye Başkanı Menderes Atilla hastaneye giderek yaralıları ziyaret etti ve sağlık durumlarına ilişkin bilgi aldı.